Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Din Görevlisiyle 365 gün kıymetli müminler bu kitaptan okuyoruz. En son bir soru sorulmuştu. Cevabı uzunca biraz. Bir miktar bir giriş yapmıştık. Yine buradan okuyalım. Sorumuz şu: selamlaşma nasıl yapılır? Hükmü nedir? Böyle bir soru. Şimdi mesela kıymetli müminler, bu yurt dışına çıkan, yurt dışında çalışan abilerimiz vardır. Mesela onlarla biraz konuşuyoruz, dertleşiyoruz. İşte nasıl hani Avrupa vesaire artık nereye gittiyse tabii anlatıyorlar dertlerinden. İşte mesela ben bazen bilerek soruyorum. Diyorum ki nasıl böyle diyorum yolda karşılaştığınız kişilere diyorum selam verebiliyor musunuz? Bir gülüyorlar şimdi. Hocam nerede selam vereceksin diyor. El alemin kafir adamı, gevuru. Adama ne selam versin anlamaz ki adam mesela. Ama Türkiye'de olsan selamünaleyküm, adam ve aleyküm selam diyor mesela. Öbürü aleyna ve aleyküm selam, öbürü aleyküm selam diyor mesela böyle. Değişik değişik selamlar alıyoruz. Yani bu bile insana bir sıcaklık katıyor yani. Diyorsun ki şükürler olsun ki vatanımdayım yani. Değil mi? Selam verdiğin zaman adam böyle sıcak bir ifadeyle aleyküm selam diyor yani. Etrafında konuşan insanlar Türkçe konuşuyor. Ne kadar güzel bu. Mesela elhamdülillah bu bile nimettir yani. Selamın alınıp verilmesi bile nedir? Bir nimettir. İşte muhterem Müslümanlar, selam ne demek? Selam, esenlik ve güven sizin üzerinize olsun demek. Karşı tarafa verince selamünaleyküm, selam, esenlik, güven, huzur sizin üzerinize olsun diyor. O da ve aleyküm selam deyince sizin de üzerinize olsun. İşte selam, güvenlik, esen, huzur, rahmet hep sizin üzerinize olsun. Tabi eğer uzatırsa yani esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü derse o zaman ne olmuş oluyor? Bir de Allah'ın rahmeti ve bereketi de sizin üzerinize olmuş olsun diyor yani. Biraz daha manayı müjdat ediyor, ziyadeleştiriyor. Evet. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Mevlamız şöyle buyuruyor. Nisa suresi 86. ayet-i kerimede size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynısıyla karşılık verin. Yani selamünaleyküm ya aleyküm selam ya da ve aleyküm selam ve rahmetullah ya da ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatü. Bu şekilde selam alıyoruz. Tabi daha güzeli demek harf kelime ziyade diyoruz. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bakın bu daha güzel oldu.
ve rahmetullahi ve berekatü. Bu hepten güzel oldu. Yani bu şekilde böyle kelime ilave ettiğimiz zaman daha güzel oluyor. Ama şu yok hadis-i şeriflerde, onu söyleyeyim. Mesela selamun aleyküm diyorsun. Mesela şöyle cevap veriyor bazıları. Aleyna ve aleyküm selam diyor mesela. O aleyna var ya en baştaki, o yok. Yani onu demeye gerek yok yani. Çünkü aleyna ne demek Arapçada? Aleyna bizim üzerimize olsun demek. Ya adam zaten demedi mi? Mesela ben birine diyorum ki selamun aleyküm diyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, esenliği, huzuru senin üzerine olsun diyorum. Ben ona dedim zaten senin üzerine olsun diye. O bir daha diyor ki aleyna bizim üzerimize olsun. Ben dedim zaten senin üzerine olsun diye.
Evet.
Yani onun bir daha aleyna demesine gerek yok. Direkt ve aleyküm selam. Aleykümselam olabilir ama şu yanlış. Yani mana bozulmaz da yani Arapçada kullanım olarak yanlış bu. Mesela aleykümesselam diyor bazıları. Aleykümesselam bu yanlış. Yani eksik diyelim veya hani mana bozulmaz ama kullanım olarak yanlış. Aleykümüsselam olabilir ya da aleykümselam olabilir ya da ve aleykümselam olabilir ama aleykümesselam bu kullanım hatalı. Evet. Yine Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam amellerin hangisi daha hayırlıdır diye soran kimseye Efendimiz şöyle cevap verdi. Yemek yedirmen ve tanıdığına tanımadığına selam vermendir. Yemek yedirmen, tanıdığına tanımadığına selam vermendir. Şimdi mesela işte kıymetli müminler bu soruluyor bize. İşte şimdi bizim bu civar, mesela Kurtköy, Pendik, yani bu civarda genelde herkese selam versen gider yani. Değil mi? Yani selamünaleyküm, aleyküm selam. Ama mesela biz Sultanahmet'e gittiğin zaman mesela ya orada turist çok. Şimdi kafir adama selamun aleyküm denmez yani. Kafire denmez. O zaman şimdi yani işte insan o zaman bir seçmesi lazım, tercih etmesi lazım. Tanıdık tanımadık Müslümana selam veriyoruz yani. Mümine selam veriyoruz. Hani dediğimiz gibi burada kime selam versen gider. Yani bizim bu civar elhamdülillah mümin Müslüman dolu inşallah. Ondan sonra burada gider. Evet. Yine selamı teşvik eden başka bir hadis-i şerif de şöyledir. Siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Elhamdülillah iman ettik. Şükürler olsun Mevlamıza. Ondan sonra bakın arkadan ne geliyor şimdi? Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız. Burası çok önemli. Burası çok önemli. Şimdi birinci şık neydi? Birinci şık iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Evet biz cennet talibiyiz elhamdülillah. Arkadan peki ne yapmamız lazım ya Resulallah? Yani hepimiz cennete girmek istiyoruz. Efendimiz buyuruyor ki birbirinizi sevmedikçe gerçek anlamda, hakiki manada iman etmiş olamazsınız. O zaman mümin mümini sevecek.
Veya şöyle diyebiliriz. En azından küs olmayacak, dargın olmayacak yani. Şimdi mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Vahşi radıyallahu anh geldi. Ya Resulallah Müslüman olmak istiyorum. Peki başımın tacısın ne demek? Müslüman oldu. Vahşi radıyallahu anh kimdi? Hazreti Hamza'yı şehit etti değil mi? Mesela ne dedi Efendimiz ona? Ey Vahşi, tamam sen Müslüman oldun. Artık benim kardeşimsin, mümin kardeşimsin ama yani böyle sen biraz direklerin arkasında dursan dedi. Seni gördükçe amcam geliyor aklıma. Yani şimdi şöyle anlıyoruz. Demek ki yani küs olma da yani adamla oturup yemek yemene de gerek yok yani. Veya saatlerce muhabbet etmene de gerek yok. Yolda karşılaştın, selamünaleyküm, aleykümselam. Bu kadar. Yani en azından küs olmadığını belli et yani. Dargın olmadığını belli et. He, ben küs değilim, dargın değilim. Bak selam verdim. He, yani adama sana da şunu demiyoruz yani. Saatlerce otur konuş demiyoruz. He, muhabbetin varsa konuşursun ama yoksa o zaman selam verir geçersin. En azından da dersin ki içinden ya Rabbi küs değilim, dargın değilim. Bak en azından selamını esirgemiyorum. Ya da o bana selam verirse ben de alıyorum yani. Efendimiz öyle yaptı değil mi Vahşi radıyallahu anh'a? Ey Vahşi radıyallahu anh, sen dedi şöyle biraz direklerin arkasında dursan da işte seni görünce amcam geliyor aklıma. Olabiliyor yani. Ama tabii ki müminin özünde ne vardır? Muhabbet vardır, ülfet vardır, sevgi vardır. Evet. Evet. Şimdi hadis-i şerifin devamı şöyle. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız. Peki yaptığınız takdirde birbirinizi sevebileceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Buyurdu Efendimiz. Buyur ya Resulallah söyle. Aranızda selamı yayınız. Aranızda selamı yayınız. Demek ki selam müminlerin arasına, kalbine ülfet koyuyor, muhabbet koyuyor. Hatta sahabe-i kiram Efendimiz, Allah hepsinden razı olsun, öyle anlamışlar ki meseleyi. Mesela yolda gidiyorlar. Bu hadis-i şerif Riyazu Salihinde geçiyor burası. Yolda gidiyorlar. Mesela aralarına bir ağaç girdi. Mesela yollara ekiyorlar değil mi? Kaldırımlara mesela yeni fidan ekiyorlar. Mesela biz de yürüyoruz, yürüyoruz. O fidanın şimdi böyle sağından solundan ayrılıyoruz. Sonra yeniden birleşiyoruz. Diyor ki orada hadis-i şerifte, o rivayette sahabe-i kiram Efendimiz böyle aralarına bir şey girse, ayrılsalar, hemen iki adım sonra yeniden birleşseler, yeniden selam verirlerdi birbirlerine. Ya yürüyoruz beraber ama bak ne kadar önemli tutmuşlar selamı. Değil mi? Aynen şöyle geçiyor. Mesela yolda yürüyorlar, aralarına büyük bir kaya girdi. Kaya. İşte biri sağından geçti o kayanın, biri solundan geçti. Birleştiler, yine selam veriyorlardı. Şimdi mesela bir yerdeyiz biz. Böyle bir mesele oldu. Ondan sonra ya işte selam veriyoruz biz de. İçeri giriyoruz, selam veriyoruz. Dışarı çıkıyoruz, selam veriyoruz. Ondan sonra biri dedi ki tabii ister istemez ya hocam dedi böyle habire selamun aleyküm, selamun aleyküm dedi. Ya selamın da dedi bir izzeti var, gururu var dedi. Habire selam veriyorsunuz dedi. Böyle basitleştiriyorsunuz dedi bunu yani. Niye dedi habire selam veriyorsun? Bak bilmediğinden söylüyor.
O zannediyor ki böyle selam özel bir kelime, nadiren söyleyeceğiz. Hayır, öyle bir şey yok. Her zaman söyleyeceğiz. Yani her zaman derken tabii ki yerinde. Odadan çıktım, içeriye girdim, selam vereceğim. Sahabe-i kiram bak aralarına ağaç girerdi, ayrılırlar, birleşirlerdi, selam verirlerdi. Şimdi ben odadan dışarı çıktım, yeniden içeri giriyorum, selam vermeyeyim mi? Vereyim. Bu Allah'ın selamı bu. Ne kadar yayarsak o kadar ülfet ve muhabbet var. Evet. Yine iki Müslüman karşılaştığında söze başlamadan önce birbirlerine selam vermelidirler. Şimdi mesela işte bu kültür de okullarımızda olması lazım aslında. Şimdi öğretmenlerimiz giriyor içeri. Mesela ne diyorlar şimdi sınıfa girince? Günaydın. Bütün öğrenciler ayağa kalkıyor. Günaydın. Peki, günaydın oturuyoruz. Halbuki ne olması lazım? Selamun aleyküm. Bütün öğrenciler hep beraber aleyküm selam diyecekler. Ondan sonra günaydın mı dersin, tünaydın mı dersin, hayırlı sabahlar mı dersin, ne dersen de. Ama Allah'ın selamı önemli önce. Girdiğimiz zaman sınıfa selamun aleyküm. Biz Müslümanız elhamdülillah. Ondan sonra aleyküm selam der. Arkadan da yine ilave, yani mesela ne dersin? Karşılaştığımız zaman abi nasılsın? Merhaba. İyi misin? Nasıl gidiyor? Tamam, bunları diyebiliriz. Ama önce selamünaleyküm, arkasından da nasılsın? Merhaba, işte nasıl gidiyor vesaire sorulabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki selam konuşmadan önce gelir. Selam konuşmadan önce gelir. Demek ki önce selam verilecek. Peki yine bakın şimdi Efendimiz anlatıyor burada. İslami edeplere göre, yani Efendimiz'den öğrendiğimize göre binekli olan yaya olana selam verir. Binekli olan, yani atın üstünde, devenin üzerinde olan yürüyene selam verir. Şimdi tabii at yok, deve yok, araba var mesela, değil mi? Arabalı olan yürüyene selam verir. Başka, yaya olan oturana selam verir. Yürüyen oturan kimseye selam verir. Ya da az olanlar çok olanlara selam verir. İşte yolda geliyor mesela, diyelim ki 3 kişi geliyor, biz de buradan 2 kişi geliyoruz. Biz azız, onlar çok. O zaman bu 2 kişi olan, o çok olan gruba selam verecek. Selamünaleyküm diyecek. Ondan sonra ya da küçük olan büyüğe selam verir. Ama burada önemli olan şu, şimdi karşı tarafın selam vermesi lazımdı. Yani küçüğün selam vermesi lazımdı. Büyüğe vermedi. O zaman ben onu bekleyecek miyim yani şimdi? Adam vermedi, o zaman ben selam veririm. Şimdi mesela arabada olan, değil mi? Arabada olan yaya olana selam verecekti. Adam şimdi yanaştı, geldi benim yanıma. Abi bir şey soracaktım dedi. Bak verdi mi selam şimdi? Vermedi. Aslında onun selam vermesi lazım. Çünkü binekli olan o. Ben de selamünaleyküm. Ben vereyim o zaman selam şimdi. O vermedi, o zaman ben vereyim. Değil mi? Yani en azından sevabı ben kazanayım yani.
O zaman sen kazandın. Sen kazandın hocam.
Evet.
Vere veren kazanıyor.
Şimdi yine kıymetliler şöyle. Peki ilk konuşmamızda önce selam veriyoruz. Konuşmadan sonra ayrılırken ne yapacağız? Yine o da geçiyor. Bir gruptan ayrılan kişi de geride bıraktıklarına yine selam verir. Yani o zaman şöyle anlıyoruz. İlk sözde, son sözde selam olacak. Selamünaleyküm. Başladık konuşmaya. Hadi Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Tamam. Aleyküm selam. Hatta bizim abilerimiz İmam Hatip'teyken sağ olsunlar. Böyle bu işi öğretmek için bize mesela diyelim ki böyle konuştuk, yolun ortasında muhabbet ettik. Şimdi mesela şöyle derdik biz. Hadi abi selamünaleyküm, Allah'a emanet ol derdik. Mesela o da arkadan bir daha derdi şimdi. Selamünaleyküm derdi. Abi ben selam verdim az önce. Hayır, sen selamünaleyküm dedin, arkasından da Allah'a emanet ol dedin. O zaman diyor ki ben bir daha selam vereceğim. Çünkü son söz selam olmadı derdi yani. Böyle bize sağ olsun öğretmek için. Ondan sonra öyle son söz selamünaleyküm olacak. Allah'a emanet ol diyeceksen önce Allah'a emanet ol, selamünaleyküm. Diyelim ki döndün, aa bir şey soracaktım. Tamam sor, konuş, ondan yeniden selamünaleyküm. Çünkü araya bir şeyler girdi. Artık son söz yine selam olmadı. Evet. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Biriniz bir meclise vardığında selam versin. Oturduğu meclisten kalkmak istediği zaman da yine selam versin. Bir meclise girdiği zaman selam versin. Oturduğu meclisten kalkmak istediği zaman da selam versin. Evet. Şöyle hadis-i şerif devam ediyor. Önce verdiği selam sonraki selamından daha üstün değildir. Yani demek ki ikisi de aynı derecede. Yani önce konuşmadan önce de selam veriyoruz. Konuşma bittiğimiz zaman da son sözümüz yine selam oluyor. Şimdi mesela burada bir mesele daha var. Şimdi az önce söylemiştik bunu. İşte yolda gidiyoruz. İşte biz iki kişiyiz. Karşıdan üç kişi geliyor. Şimdi mesela diyelim ki selam vereceğiz. Bu gruptan bir kişi selam verse yeter. Şimdi az olan çok olana selam verecek ya. Az olan çok olana selam verecek. Bu gruptan az olandan sadece bir kişi selam aleyküm dese karşıya yeter. Onlar aleyküm selam diyecekler. Mesela bununla alakalı hemen bunu da söyleyeyim. Mesela işte bazıları muziplik olsun diye yapıyor. Böyle bizim arkadaşlar yaparlardı. Şimdi içeri giriyor odaya. Mesela ders çalışıyoruz. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Tamam. Arkasından bir daha. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ya arkadaşım ders çalışıyoruz. Selamun aleyküm. Yani arkadaş şöyle geçiyor işte burada. Yani böyle bir yere bir insan girdiği zaman bir kez selam verdi. Bir kez selam alındı. Arkadan diyor ikinciye, üçüncüye selam verilse alınmasına gerek yok. Çünkü orada amaç hasıl oldu. Amaç neydi? Ve aleyküm selam, Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Tamam dedim, sen ikinci, üçüncüye niye diyorsun ki bir daha bir daha? O illa böyle rahatsız edecek bizi yani. O yüzden arka arkaya selam veriyor. Ondan sonra bir defa alınsa yeter.
Bu bilgilere binaen İslam alimleri selamın hükmü konusunda şunları söylemişlerdir. Öyleyse selam vermek sünnet, almak farzdır. Bak ne kadar önemli yani. Selam vermek sünnet, almak farzdır. Topluluk halindeyken alınan, verilen selamlarda her bir gruptan birinin vermesi ve alması yeterlidir. İşte az önce söylemiştik. Bir grup selam veriyor bir kişi, karşıdan da bir kişi alsa yetiyor. Tabii biz hep beraber alıyoruz yani. Mesela böyle olduğu zaman bir kişi selam verse o gruptakilerin hepsi ve aleyküm selam diyor. Evet. Bir gün böyle yürüyoruz. Ondan sonra karşıdan bir grup geliyor. Böyle 10 kişi varlar, gençler. Ondan sonra ya dersin ki arkadaşlar çalışmışlar yani maşallah. Biz de gidiyoruz, selam verdik. Yanımda babam da var o zaman. Babam selam verdi şimdi. Selamünaleyküm arkadaşlar dedi. 10 kişi varlar. Ya arkadaş koro halinde çalıştınız mı siz? Tek ses geldi böyle. Tek ses. Ama onu birden ve aleyküm selam dayı. Vallahi benim gözlerim açıldı. Dedim arkadaşlar bunu çalıştınız mı siz dedim ya. Böyle koro halinde. Hani ayrı ayrı selam alırlar mesela değil. Hepsinden tek ses geldi. Bir de arkasından da dayı. O da tek ses geldi maşallah. Ama bir kişi alsa yetiyor yani. Biz tabii ne yapıyoruz? Grup olarak herkes almaya çalışıyor. Evet.
Hocam bir de şey diyorlar, birisi selam verdim arkadan geliyor, selam bir olur diyor. O nasıl oluyor?
Nasıl selam bir olur?
Şimdi 3-4 kişi giriyor içeri, bir tanesi selam veriyor, selam aleyküm.
Tamam.
Arkadan gelen de selam aleyküm demiyor, selam bir olur diyor.
İşte aslında kastettiği bu. Yani aynı anda giriyorlarsa içeri o 2-3 kişi, onlardan bir tanesi selam verse yetiyor. Hani o selam bir olur dediği de bu. Yani biz hep beraber girdik 3-4 kişi, yani bir kişinin selam vermesi orada kifayet ediyor. Orada oturanlar da selam alır. Bir de şurası önemli muhterem Müslümanlar. Yani selam verirken de alırken de karşıya duyurmak lazım. Verirken de alırken de. Arkadaş şimdi içinden selamünaleyküm. Lan duymadı kimse. Öbürü de diyor ki hocam diyor beni gördü diyor selam vermedi diyor. Ona soruyorsun verdim diyor. Abi vermedi diyor adam. Verdim diyor biraz ama diyor sessiz verdim. Lan sessiz verdim duymadı ki adam. Öbürü de alıyor. O da içinden alıyor bu sefer. Abi de bozuluyor bu sefer. Hocam diyor selam verdim selamımı almadı bir daha diyor vermem selam. Ona soruyorsun abi almamışsın selamını. Aldım ama diyor içimden aldım. Ya içinden aldın da duymadı ki adam. Bak adam darılıyor ama benim selamımı almadı diye üzülüyor bu sefer. Yani verirken de alırken de duyurmak lazım. El Fatiha.